BusinessHT Manşet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece Maat, yanımda her zamanki gibi bloomberght araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözü var. Sevcan, günaydınlar.
Günaydın, selamlar.
Şimdi hem Çin tarafından gelen haberler var, hem petrol tarafını konuşacağız, altın tarafını konuşacağız ama istersen önce piyasalara bir kısa bakarak başlayalım.
Hı hı.
Borsa İstanbul'da seninle de konuşuyorduk. Hatta dün böyle 8 haftalık, 7 haftalık yükselişlerden sonra geri çekilmeler yaşandığını hep konuşuyorduk.
Hı hı.
Bakalım artık o sürecin düzeltme hareketi başlıyor mu yavaştan diye bakacağız. Çünkü dün kayıplarla kapattı Borsa İstanbul.
Hı hı.
Çok yüksek bir kayıp oranı olmasa da istersen oradan konuşarak başlayalım.
Hı hı, evet. Aslında dün yayını gerçekleştirdiğimizde saat 5 sularında Borsa İstanbul'da hala alıcılı bir seyir vardı.
Hı hı.
Ama gün sonunda biz 0,60'lık bir geri çekilme hareketinin olduğunu gördük. Bugün güne başlarken aslında pozitif bir seyir olduğunu görüyoruz. Bugün aslında acaba dünkü o gün içi hem yüksek hem de sonrasında aslında satış dalgasının geldiği hedef yeniden gün içi alım ve satımlarla desteklenecek mi? Bunu takip edeceğiz. Ne var? Aslında kısa vadeciler için, gün içinde alıp satanlar için iyi bir aslında ortam var. Çünkü zaten 154 milyar TL'ye ulaşmış olan bir hacim var ve gün içinde endeksler aslında biz bankacılık endeksinde %3'ün üzerine, %2'nin üzerine primlendiğini gördük. Sanayi de bunu takip etmişti. Periferisinde kapanışı negatif bantta kapattı. %2'lik, %3'lük endeks bazlı primler var. Bu da gün içi işlem yapmak için aslında bir hani fırsat olanağı oluşturuyor. Bir taraftan da baktığımızda kayıp çok derin olmadığı için uzun vade portföy taşıyanlar için de aslında herhangi bir risk olmadığını söyleyebiliriz. Baktığımız zaman da biz aslında manşete de dolar direnci olarak attık.
Hı hı.
Hani 300 dolar direncine gelip yeniden 297'ye döndüğümüzü görüyoruz. Ona dair de bir grafik var. Detaylarını konuşuruz.
Yükselenler olmuştu dün. Dün aslında endeksten daha fazla getiri sağlayanlar MIA Teknoloji, Tüpraş, Alarko ve Zorlu Enerji oldu. MIA Teknoloji'nin Amerika'da yerleşik bir MIA Tech isimli şirkete lisanslama haberinin etkisini gerçekleştiğini gördük. Alarko Holding bilanço öncesi yatırımcı sunumunu paylaşmıştı. Burada 24 milyar TL'lik net kar beklentisini 2024 yılı için açıkladı. Bu piyasa tarafından sevildi. Baktığımızda Tüpraş'la ilgili dün İş Yatırım'ın bir raporu vardı. Bunun etkisinin olduğunu görüyoruz. İş Yatırım bugün Alarko için de bir aslında rapor yazdı. Dolayısıyla endekste biz negatif kapanış görsek de alt hisselerde aslında haberi olan şirket haberlerinin daha öne çıktığı bir fiyatlama eğilimi gördük. Bugün ABD borsalarının yeniden piyasaya geri dönüşünü takip edeceğiz ve öğleden sonra aslında açılış öncesi vadeli tarafta da ilk işlemlerin nasıl geçtiğini göreceğiz.
Açılıyor.
Burada önemli bilançolar var bugün. Hem Walmart'ı, Barclays'i takip ediyoruz. Enerji devlerinden birkaç şirketin bilançosunu takip ediyoruz ve yarın önemlisi aslında Nvidia bilançosunu takip edeceğiz. Avrupa tarafına baktığımız zaman da ise burada yine Stoxx 600 üzerine rekor eşikleyebileceğimiz seviyede bir kapanış olduğunu görsek de aslına baktığımızda Paris'te ve Almanya'da negatif eğilimin olduğunu görüyoruz ki konuştuğumuz aslında Japonya ekonomisi resesyon, İngiltere ekonomisi resesyon, bu sefer Bundesbank'tan da Almanya ekonomisi için resesyona girebilir, resesyon beklentisinin olduğuna dair açıklamalar geldi.
Resesyon.
Etkisini de endeks üzerinde görmüştük. Aslında Çin tarafından yine önemli bir gelişme var. Burada 5 yıl vadeli kredilerin faizi düşürüldü.
Evet, faizler.
4.05 iken beklenti 4.05'e düşürülmesi iken 3.95'e kadar düşürüldü. Bu aslında olumlu bir haber. Piyasayı desteklediğine yönelik, likiditeyi arttırdığına yönelik bir haber. Ama geç kalınmış bir adım olarak yorumlanıyor.
Özellikle mortgage tarafı değil mi?
Evet, inşaat endeksi nedeniyle hala burada geri çekilme hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Piyasa yorumlarını okuduğumuz zaman da aslında şu tarz yorumlar var. Hani burada kalıcı çözümlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Burada başlayan konut krizini aslında kontrol altına almak için daha farklı, daha kalıcı çözümlere gitmek gerekiyor. Palyatif bir çözüm aslında şu anda hani piyasada bir miktar o yangını söndürse de temel olarak sorunların kapanmasına, sorunların bitmesine sebep olmuyor gibi bir görüş var. Baktığımızda dolar endeksi hala kısmi güçlü ama yine bugün ABD seans açıldığında hem tahvil piyasasındaki hareketlilik hem de dolar endeksi bizim için önemli olacak diyebiliriz. Genel olarak grafiklerimize geçebiliriz.
O zaman grafiklerimize Borsa İstanbul tarafından başlayalım. Senin de söylediğin gibi dolar direncine takılmış gözüküyor ama yüksek de bir hacim var. Detaylarını bize aktarırsan seviniriz.
Evet, hacim önemli çünkü neden aslında biz 154 milyar dolarlık bir hacme ulaştık ki bu da aslında Ekim başından itibaren, Ekim 2023'ten itibaren gördüğümüz en yüksek zirve seviyesi. Biz 3 Ekim tarihinde endeksin aslında 8500 zirvesine ilk defa ulaştığını görmüştük. O zirveye 161 milyar TL'lik hacimle ulaştık. Şu anda yeni zirveleri denerken hani arada hani bu makası kapatıyoruz ve o zamanki bizi zirveye ulaştıran hacmi günlük gün içi hacimlerde yakalamış durumdayız. Bu da aslında talebin oluştuğunu gösteriyor. Fiyatta her zaman aslında alım satım tarafında hani işlemlerin daha hızlı gerçekleştiği ve daha iyi bir piyasa koşullarının olduğunu görüyoruz ki biz aslında kritik seviyelerin aşağısına geldiğini de görmüştük. 100 milyar TL'nin aşağısına geçtiğini görmüştük. Bu olumlu taraf. Dolar direnci olumsuz olarak ayrışıyor. Dolar direnci grafiğimizi alabiliriz.
Onu da bakalım.
Burada da biz dün gün içinde yine 300 dolar seviyesini görmüştük aslında ama kapanışta 297'ye kadar geri çekildik. Hala şu fiyatlama devam ediyor. Endeks TL bazlı olarak 9400 seviyesini gün içerisinde test etse de 300 dolar seviyesine geldiğinde satış teması, ağırlığını azalt teması. Zaten karlılığa geçtiyse ki dün bu raporu buna etki sağlamıştı. Hani yukarı yönlü piyasanın gitmesini sağlamıştı. Bir miktar karlılık varsa burada satış baskısının geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla hep konuştuğumuz tema, eğer 300 dolar seviyesinin üzerine geçecek bir Borsa İstanbul hikayesi okuyacaksak daha güçlü bir haber etkisinin bizi yukarıya tutunduruyor olması lazım ki o zaman artık 10.000, 10.500 aracı kurumların yazmış olduğu raporlardaki hedefleri bir takip edelim.
Konuşulmaya başlar.
Ama şu an için hani 300 dolar seviyesinin aşağısındayız. Yine gün içinde eğer 300 dolara doğru bir eğilim olursa hani o perspektiften de değerlendirilebilir. Hani demek ki bir satış baskısı, kar realizasyonu gelebilir. Bakış açısı bizi izleyenlerin kulağında bulunsun.
Senin de dediğin gibi dolar tarafını takip ediyor olacağız, buradaki değerlemeyi. Öte yandan ABD tarafına baktığımızda da Fed'de tabii faiz indirimi beklentileri ötelendikçe fonlara, para piyasası fonlarına doğru para akışı oluyor.
Evet.
O tarafı da bir değerlendirmeni isteyelim.
Aslına baktığımızda bu para piyasası fonları içerisindeki varlık 6 trilyon dolar seviyesine ulaştı. Dolayısıyla biz burada çeşitli görüşlerin yer aldığını da görüyoruz. Kimisi diyor ki aslında buradaki fonlar eğer bu kadar risksiz getiriyi tercih ettilerse şu anda 5, 5.25, 5.25, 5.50 bandındaki faiz oranını tercih edip buraya 6 trilyon dolar biz park ettiğini görüyorsak dönüp de çok riskli varlıklara giriş yapmazlar. Sadece tahvil piyasasına giriş yaparlar görüşü var. Bir taraftan da aslında JP Morgan gibi buradan sadece 500 milyar dolarlık bir payın aslında riskli varlıklara geçebileceğine dair görüş var. Dolayısıyla buradaki girişler devam ediyor. Bir taraftan biz S&P 500 üzerine zirvenin test edildiğini, 5000 endeksin üzerinde kaldığını görmüştük. Tahvil piyasasında aslında çıkışların etkisinin olduğunu görmüştük. Dolayısıyla şimdi iki bacaklı takip edeceğiz. Hani para piyasası fonlarına daha da giriş var mı içeriye, yoksa aslında bir miktar riskli varlıklara dönüp de S&P 500 üzerindeki endeksi yukarı yönlü gidecek bir eğilim mi olacak diye. Bunun cevabı bilançolarda olacak. Ama hani aşırı alım noktası, aşırı karlılık noktasına geldiğimiz beklentiler orada da var. Her ne kadar hedefler, dün Goldman Sachs'ın hedefini konuşmuştuk, yukarı yönlü revize edilse de bilançolardaki aslında bir şirket bilançolarındaki Kızıldeniz riskinin aslında maliyetlenmenin, navlun fiyatlarındaki artışın etkisinin olabileceğine dair ibareler de okuyoruz.
Evet.
Biz buradaki stresi de aslında aşağıda 3 farklı dönemde yaşadık. Biz para piyasası fonlarına rekor girişi pandemi döneminde görmüştük. Pandemi döneminde yukarı yönlü bir ivmeyle beraber aslında riskli varlıklarda piyasada tercih etmek yerine Fed'in vermiş olduğu faiz tercih edilmişti. Sonrasında geçtiğimiz Mart 2023'te Silikon Vadisi Bankası'nın aslında bir krize girdiği dönemde yine riskli varlıklarda pozisyon almak yerine burada daha cazip getiriyle tercih edildiğini görmüştük. Şimdi faiz indirimi ile ilgili gitgeller var.
Her ne kadar işte enflasyon oranı, TÜFE ve üretici enflasyon verisi her ikisi de beklentinin üzerinde geldiği için indirecek mi, indirmeyecek mi, ne kadar olacak, ne kadar uzun süre faizler kalacak. Haziran ayına kadar FED faizleri uzun süre hala bu seviyede tutacaksa biz de burada bir miktar daha pozisyonlanabiliriz. Buradaki rahat getiri tercih edebiliriz bakış açısı var. Dolayısıyla önemli risk iştahı için bu nedenle grafiği de karşınıza getirmiş olduk.
Risk iştahını konuşmuşken tabii ki biraz daha risksiz bir yatırım aracı olan altını da konuşalım. Altın tarafında da zaman zaman daha yüksek olmakla beraber jeopolitik riskleri konuşmaya devam ediyoruz küresel anlamda. 2000 doların üzerinde kalmaya devam ediyor altın. Buradaki yükseliş ivmesi devam eder mi?
Burada aslında Citi'nin bir görüşü var. Citibank der ki biz önümüzdeki bir yıl içerisinde altının ons fiyatının 3000 dolar, petrolün fiyatının ise 100 dolar seviyesine ulaşabileceğini öngörüyoruz. Neden? İşte FED şu anda parasal sıkılaştırmaya devam ederken FED faiz indirimleri gecikme, piyasanın beklediğinden daha gecikmeli gelecek. Haziran sonrasında gelecek ve bir taraftan da bilançoyu küçültmeye başlayacaklar. Bu getiri arayışında aslında insanlar bir miktar daha altına yönelmesine sebep olacak. Baktığımızda zaten iki tür, hem Gazze'de hem de Rusya-Ukrayna arasında devam eden sıcak çatışma var. Kızıldeniz riski bunun üzerine giriyor. Dolayısıyla altın buradan kazançlı çıkacak. 3000 dolar seviyesinde doğru bir pozisyonlanma olabilir. Bunun önünde bir engel yok açıklaması var. Brent de aynı şekilde buradaki karmaşadan hani negatif ayrışarak zaten şu anda Brent'te 82 dolar, WTI'de ham petrolde 78 dolar seviyesinde bant hareketini görüyoruz ki Kasım'dan bu yana en yüksek seviyelerinde o da. Hani o da 100 dolar seviyesine gidebileceğini bir yıllık periyotta öngörüyor. Dolayısıyla tabii ki de bu senaryo ne olur? Piyasada riskli varlıklar için negatif bir senaryo olur. Paranın biz güvenli liman altına park ettiğini ve altının pardon petrolün yükselmesiyle beraber de maliyetlerin arttığı, enflasyonun arttığı, daha şahin merkez bankalarının görüldüğü bir süreç görebiliriz. Aslında piyasa için olumsuz ama altın yatırımcılar için bir miktar hani olabilecek güvenli liman aracını hala devam edebileceğinin bir göstergesi diyebiliriz.
İçin olumlu. Çok teşekkür ediyorum Sevcan yorumların için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.